Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları LGS 8. Sınıf Matematik Uzmanı çözümlerine devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerdeyiz. Hazırsan hemen başlayalım. Şimdi şekil 1'de alanı 289 santimetre kare olan kare biçiminde bir tahta verilmiş. Bu tahtanın bir kısmı kesiliyor ve şekil 2'de gösterilen ikisi eş olmak üzere. Bak burası önemli, tamam mı? İkisi eş olmak üzere. Tamam. Bu ne anlama geliyor göreceğiz şimdi. Burada birer noktaları ortak olan kare biçiminde 3 parça elde ediliyor. Parçalar hep kare biçiminde. Tamam. Şekil 2'de ortadaki büyük tahtanın alanı 49 santimetre kare. Şimdi alanı verilen bir kare varsa bunun bir kenar uzunluğunu karekök alma işlemiyle bulabiliyoruz. Peki 49'un karekökünü alırsam, 49'un karekökünü aldığımda 49 sen hangi pozitif tam sayının karesisin? 7'nin. He, o zaman bu kök dışına 7 olarak çıkacak. Tamam. Yani şu uzunluk ve şu uzunluk ne olması gerekiyor? 7 olması gerekiyor. Tamam. Tabii bu santimetre cinsinden. Sonra büyük şeklin alanı da 289 idi. O zaman 289'un da karekökünü alırsam burada tam kare sayıları gerçekten böyle tıkır tıkır biliyor olman lazım. 289 neyin karesi? 17'nin karesi. He, o zaman burada bu 17 olarak dışarıya çıkar. Demek ki şu uzunlukların toplamı 17 olması gerekiyor. Tamam, 17 santimetre. Ya şimdi bak, şurayı bilmiyorsun ya, küçük olan, şunu bilmiyorsun, şunu da bilmiyorsun. Buralara x desen x, burası da x olsun. 2 tane x, bak 2 tane x dediğim yer şurası ve şurası ve 7. Bunları topladığında ne yapacak? 17 yapacak. Ha hocam, o zaman 2 tane x artı 7 17 ise burada 7'yi diğer tarafa gönderirsen ne olur? 2x eşittir 10 olur. Bu o zaman x'in 5 olduğu anlamına gelir. Küçük tahtalardan birinin çevre uzunluğu sorulduğu için bir kenar uzunluğu 5 ise çevresi de ne olması gerekir? 5 çarpı 4'ten 20 santimetre olması gerekir. Dolayısıyla burada doğru cevap B seçeneği olmalı. Şimdi A, B birer doğal sayı olmak üzere A kök B ifadesi eşittir kök içerisinde A kare B'ye. Yani bu A'yı kökün içine gönderirken karesini alarak gönderebiliyoruz. Bu kural verilmiş. Matematik dersinde oynanan bir asal çarpan oyununun kuralları şöyledir. Öğretmen tahtaya bir pozitif tam sayı yazar. Öğrenciler bu sayının en küçük asal çarpanı A, en büyük asal çarpanı B olmak üzere A kök B biçiminde kareköklü ifadeler oluşturur. Şimdi bak, sen Burada işte kareköklü ifadelere geçtin ama yani asal çarpanlar, bölen listesi, bunlar yine karşına çıkacak böyle. Öğrenciler şimdi bunu yaptıktan sonra elde ettikleri kareköklü ifadeleri kartonlara yazıyorlar ve havaya kaldırıyorlar. Örneğin tahtaya yazılan sayı 30 ise 30'un en küçük asal çarpanı 2. En büyük asal çarpanı 5 olduğu için 2 kök 5 ifadesi oluşturulur. Şimdi bu oyun için Sevim öğretmenin tahtaya yazdığı 4 sayı gösterilmiş. Deniliyor ki öğrencinin kaldırdığı kartonda yazan kareköklü ifade tahtadaki sayıların herhangi birinden elde edilmemiştir deniliyor. Şimdi burada biz bunların bölen listesine bakacağız. En küçük asal çarpan ne, en büyük asal çarpan ne, bunu inceleyeceğiz. Şimdi 147 için incelediğimde burada 147'yi ben eğer 3'e bölersem ne oluyor? 14'ün içinde 3 4 kere, 27'nin içinde 3 9 kere, 49. Şimdi o zaman 49'u 7'ye böldüğümde 7, 7'yi 7'ye böldüğümde 1. En küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 7 olduğu için buradan 3 karekök 7 diye yazabilirim. İstediği formata bak, 147'yi 3 karekök 7 olarak yazmıyorum. Yani orada 147'nin kökünü alıyoruz hocam, nasıl böyle bir şey olur? Hayır, bana burada söylediği kuralda en küçük asal çarpan A, en büyük asal çarpan B olacak ve ben bunu A kök B formatında bu şekilde göstereceğim. Dikkat yani bu önemli bir nokta burada. Tamam, şimdi 3 kök 7 dedim ama 3 kök 7 olarak verilmemiş. Ne olacak? Ben bunu içeri gönderirsem 3'ün karesi 9. 9 çarpı 7'den karekök 63. Karekök 63 var hocam şıklarda. Tamam. Hangisi olamaz diyordu bu arada. Şimdi 147 için baktık. Gelelim 195'e. 195'i eğer ben burada 3'e bölersem 19'un içinde 3 6 kere, 6 kere 3 18 ya, 15'in içinde 3 5 kere, 65'i 5'e bölersem 13, 13'ü 13'e bölersem 1. En küçük asal çarpanı ne burada? 3. En büyük asal çarpanı ne? 13. 3 kök 13. 3'ün karesini alırsam 9. 9 ile 13'ü çarparsam ne elde ederim burada? 3 kere 9 27. 3 kere 9 kere 1 9, 2 daha 11. O zaman karekök 117. Bak karekök 117'de var mı? Var. Tamam, bunu da hallettik. Sonra devam ediyorum. Karekök burada karekök 44 ve karekök 28 kaldı. Bunun için de 132 ve 216'ya bakacağım. 132'ye de şurada bakalım. Gel bakalım burada. 132'yi 2'ye böldüğümde 13'te 2 6 kere, 12'de 2 6 kere 66. 2'ye böldüğümde 33, 3'e böldüğümde 11, 11'e böldüğümde 1. Şimdi burada en küçük asal çarpan ne oldu? 2. En büyük asal çarpan 11. 2 kök 11.
2'yi içeri gönderirsem 4 çarpı 11'den ne oluyor? 44. Yani karekök 44. Bu da var. Hangisi olmamış oldu burada? D seçeneği karekök 28 olmamış oldu. Doğru cevap burada D seçeneğidir. Burada 216'ya da bakalım. Neden olmadığını bir görelim bir. 216'yı 2'ye böldüğümde 108. 108'i 2'ye böldüğümde 54. 54'ü 2'ye böldüğümde 27. 27'yi 3'e böldüğümde 9. 9'u 3'e böldüğümde 3. 3'ü 3'e böldüğümde 1. Buradan 2 kök 3 diye bu kurala göre yazacağım. Bu da 2'nin karesini alırsam 4. 4 ile 3'ü çarptığımda 12 yapıyor. Yani karekök 28'le bir alakası yok. O yüzden doğru cevap burada D seçeneği olmuş oldu. Aşağıda aynı türden küçük, orta ve büyük boy daire şeklindeki pizzaların çapları gösterilmiştir. Bu pizzaların her biri yarıçapının karekökünün en yakın olduğu doğal sayı kadar kendi içlerinde eş dilimlere bölünüyor. Buna göre 3 pizzadan elde edilen dilim sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi yarıçapının dediği için bak şimdi çapı 20 ise bunun yarıçapı 10. Tamam mı? Ve yarıçapının karekökünün en yakın olduğu, yani karekök 10'un en yakın olduğu doğal sayı kadar eş dilime bölünüyor. Şimdi karekök 10 karekök 9'a çok yakın. Burada o zaman karekök 9'a çok yakın olduğu için buradan 3 dilim çıkıyordur diyebilirsin. Tamam mı? Karekök 26 yarısı ne oluyor bunun? 13. Karekök 13. Şimdi karekök 13'ten sonra ne var? Karekök 16. Tam kare olarak hani bakıyorum. Çünkü 16 ne oluyor? 4 oluyor. Karekök 16 4 oluyor. Burada daha öncesinde karekök 9 var. Peki karekök 9 ile karekök 13 arasında 4'lük bir fark var değil mi? Orada 13 ile 9 arasındaki farka baktığımda 16 ile 13 arasında baktığımda 3'lük bir fark var. O zaman 4'e daha yakın. Burada 4 burada dilim olduğunu söyleyebilirim. Karekök 34'e geldiğimde burada da şöyle diyebilirim. Aslında bu karekök 17 olacak. Neden? Çünkü yarıçapı kadar 34 çapı ise yarıçapı 17. Karekökünü alacağız. Karekök 17. Karekök 16'dan çok az büyük değil mi? O zaman burada da yine 4 dilim olduğunu söyleyebilirim. Ne yaptı burada toplam dilim sayısı? 4, 4 daha 8, 3 daha 11 yaptı. Demek ki burada 11 dilim elde edilir. Doğru cevap D seçeneği olmalıdır. Kareköklü ifadeler konusuyla ilgili 60 dakikalık bir video izlemek isteyen Ece, videoyu izlediği sürenin dakika cinsinden tam kare olan kısımlarında 3'er dakika mola vermeyi kararlaştırmıştır. Tamam. Ece saat 8'de bu videoyu izlemeye başlamış ve ilk molasını 1. dakikada işte 01:00 vermiştir. Buna göre Ece videoyu izlemeyi bitirdiğinde saat kaçtır deniliyor. Ya şimdi şöyle, 8'de başladı, 1. dakikada verdi. Şimdi 60 dakikalık bir video var aslında burada. Bizim vereceğimiz molaları bir tespit etmemiz lazım. Burada tam kare olan kısımlarında veriyor bak, tamam mı? Tam kare olan kısımlarında 3'er dakikalık mola vermeyi kararlaştırmış. Şimdi 60'a kadar olan tam kareler. Ne onlar? 1, 4, 9, 16, 25, işte 36, 49, bu kadar. Yani 7 tane mola vereceği yer var. O zaman ne oluyor? 7 çarpı 3'ten 21 dakika mola var. Tamam mı? 21 dakika mola. Zaten 60 dakikada burada videonun kendisi var. Yani 60 dakikada 1 saat olduğu için, tamam mı? O zaman ne olmasını beklersin sen burada? Saat 8'de başladıysa 1 saat 21 dakikayı eklediğinde 9.21'de videoyu bitirdiğini söyleyebilirim. Doğru cevap burada C seçeneği olmalıdır. Bir dersimizin de burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.